Evet, merhabalar, ben Yusuf ve bugün Roblox'ta ne uzun bir aradan sonra ilk kez yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayım ve bugün gerçekten ilginç bir şey deneyeceğiz. Yeni öğrendim ve aşırı şaşkınlık içindeyim. Bir tane oyun varmış ve bu oyun bir tane parkur oyunu ve parkur oyunu bitirirseniz size 50 Robux verdiğini söylüyormuş ve bu oyunun oynanması şu an gerçekten çoğu popüler oyundan çok çok yüksek ve bunu gördüğümde şaşırdım ve hemen bir video çekip test etmek istedim. Arama kısmına 50 Robux yazarsanız aynı bu şekilde RBX yazıp oyun olarak aratırsanız bayağı bir oyun çıkıyor ama bunların hiçbiri değil. İlk diyeceğimiz oyun ilk oyun. Gördüğünüz gibi .3 oynanıyor. Yani 2000 şu an bunu oynuyor ve oyun Türkçe. Hani gerçekten ilginç, şu an neredeyse Robux verdiğini söyleyen oyunlarda en çok oynanan oyun. Girdiğimiz zaman burada diyor ki 50 Robux için parkuru tamamla. Bu şekilde bir tane resim koymuşlar ve burada açıklama kısmı var. Bu oyun diyor ki parkuru bitirdiğinizde size Robux vereceğiz. Burada bir tane grup vermiş ve bu gruba katılmanız zorunludur diyor. Ve oyun sizden hiçbir bilgi istemiyor diyor. Herhalde parkuru bitirdiklerinde isim falan alıyorlarmış, o tarz. Oyunu yapanlar kim tanımıyorum, sadece gördüm ve bir göz atmak istedim. O zaman bir girip bakalım. Ve oyuna girdik. Oyuna VIP serverda girdim çünkü tanıyan büyük ihtimal çoğu kişi olabilir ve ittirme olayı falan varsa parkuru yapmamızı, parkuru göstermemde bayağı bir sıkıntı olabilir. Oyun bildiğimiz Türkçe, yani bende olarak sadece Türkçe seçiliymiş. Bayağı bir burada Game Pass'ler var. Bayağı bir ilginç. Buradan Game Pass alabiliyorsunuz. Robux kazanmak için Robux vererek parkuru bitir. O zaman başlayalım. Lobby bu şekilde normal. Lobby normal bu şekilde başlıyorsunuz. Burada gizemli bir şey var, bakalım. Bu sanırım bir şey değil. Baktığımız zaman parkur bayağı bir uzun sürüyor ama biz parkurda iyi olduğumuz için, yıllardır parkur oynadığımız için kolayca geçebileceğimizi düşünüyorum ama bakalım. Evet, öldüm. Oyun gerçekten veriyor mu bilmiyorum. Veriyorsa gerçekten çok iyi bir sistem yapmışlar. Eğer vermiyorsa da gerçekten bu kadar kişiyi toplamak gerçekten inanılmaz. Geçemedim. Şöyle yavaşça Shift lock'u açarak şöyle geçelim. Tamam. Şu an 3. kısımdayız. Buralar da basit gibi görünüyor. Oyunun açıklamasında parkur zorluğu bayağı fazla demişti ama şu anda bir zorluk göremedim. Evet, zormuş. Burayı nasıl geçeceğiz? Taraf aynen şöyle geçip buradan geçeceğiz sanırım. Aynen. Buradan geçip şöyle atlarsak herhalde geçebiliriz. Evet, geçtik. Bu aşamayı da geçtik. Burada bu şekilde bir şey var. Bu bence evet böyle geçersek olur diyecektim. Burada herhalde düz gideceğiz full. Evet, olmadı. Buraya başka bir şey bulmamız lazım. Düz gidersek herhalde olur. Aynen. Sadece düz gitmemiz gerekiyormuş. Bu şekilde geçtik ve burası bir tık zor gibi. Bakalım. Evet, zor. Yani oyun şu an 2000 üstünde oynanıyor ve bu 2000 kişinin hepsini bitirmesi mümkün değil. Bu yüzden parkuru zor yaptıklarını düşünüyorum ama bileceğiz mi? Bitirene kadar uğraşacağım. Alabileceğiz mi? Göreceğiz. Evet, bitirdik. Şöyle o tam bu da kolay. Şöyle geçilebilir.
Eğer bunu nasıl açacağınızı bilmiyorsanız bu ekranda ESC basıp buradaki ayarlar kısmından buradan Shift Lock'u on hale getirebilirsiniz. Bu şekilde açabilirsiniz ve evet, buralar niye karanlık? Evet, burası kapalı çünkü bu şekilde geçmemizi istiyor ama bize fark etmez. Biz eski parkurculardan olduğumuz için bize tabii koymayacaktır. Bu şekilde geçtik. Bu da çok zor görünüyor ama basit. Bu şekilde en köşeden yavaşça geçersek bence bir sorun olmayacak. Evet, geçtik. Parkur zorluğu 10'da 8 gibi bir şey yazıyordu açıklamada ama ben bir zorluk şu an göremedim. Onu söyleyebilirim. Eğer bu parkurun yapımcıları izliyorsa da yoruma yazabilir. Videoya yorum atabilirler. Orada nasıl öldüm anlamadım. Normalde değmedim ama işte şöyle yapıp atlasak tamam, geçtik. Bakayım bu ne? Evet, bu da basit. Saat, evet, basit değil. Abi burada omuzum kadar şey var, genişlik var. Yani buradan karakterin geçmesi bir tık zor. Yan geç herhalde. Aynen, bence buradan böyle geçeceğiz. Şöyle. Evet, şöyle geçelim. Yani 2000 oynayan kişinin hepsine 50 Robux vermek gerçekten çok büyük bir iş. Umarım herkese Robux bu oyun veriyordur. Evet, burası bir tık zor gibi. Yok, tam üste gelince atlayın. Şöyle tam üste geldik ve böyle atladık. Böyle atlayınca oluyor. Şöyle geçtik. Tamam, buralarda herhalde basit. Ben daha çok zorlandığımı düşünmüyorum. Bir eski bir parkurcu olarak. Şöyle. Buradan karşıya atlanmıyor. Görünmez duvar var. Bunu düşünmüşler yani. Buradan buraya atlayamıyoruz. Normal çizgiden gitmemiz gerekiyor. Bence güzel olmuş ama tabii ki normal direkt atlamak da güzel olurdu. Şöyle geçelim hemen. Yani parkur aşırı basit. 13. aşamaya geldik bakalım. Galiba burada bitiyor. Biraz daha var ama bu videoda bitiririz. Çok uzun bir parkura benzemiyor. Bu merdiveni gördüğünüzde full koşmanız gerekiyor. Çünkü arkası kayboluyor. O yüzden biz de full durmadan koşacağız. Şöyle hızlıca koşalım. Bitirmeye çalışalım. Oyunun dediği gruba girmedim ama büyük ihtimal bu şeyden sonra girerim. Parkur bitirirsen Robux verirler size, video olarak paylaşabilirim. Evet, geçtik. Buralar kayboluyor mu? Galiba kaybolmuyor. O yüzden çok bir sorun olmayacaktır. Aynen geçtik. Parkuru bitirmek için tuşa basın. Dikkat, ışınlanma var. Bir dakika, bu kadar mı parkur? Çok şaşırdım. Yani evet ince ama Shift Lock'la çok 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 rahat geçilebilir. Şöyle.
Burada yeni bir Roblox oyuncusu mutlaka zorlanacaktır. Şöyle hatta koşarak bile bitirebilirim diyecek mi? Evet. Demek ki orada yavaş ilerlemek gerekiyor. Burası ince olduğu için ayağınız takılabiliyor. Evet, bakın bu şekilde. O yüzden yavaş gitmeniz gerekiyor. Böyle geçersek odaklanmanız gerekiyor. Yoksa gerçekten düşebilirsiniz ve düştü. Ben kapaktan bakınca uzun bir parkur olacağını düşünmüştüm ama gerçekten çok kısa bir parkur. Yani biraz daha uzun olsaymış daha eğlenceli olabilirmiş. Daha böyle zorlayıcı olabilirmiş. Evet, şu an çok gergin. Şöyle. Evet, burası biraz daha ince yapmışlar. Şöyle. Evet, geçtik, tamam. Parkuru bitirmek için tuşa basın, dikkat ışınlanma var demiş. Evet ve geçtikten sonra diyor ki sakın hareket etme, aksi takdirde oyunu tekrardan bitirmen gerekebilir. İşte oyunu bitirdiğin için teşekkürler. Oyunu bitirmiş bulunuyorsun. Birazdan özel server'a göndereceğiz. Rahatça Robux'unu alacaksın. Yükleniyor diyor. Bakalım bizi nereye götürecek, videoda birlikte göreceğiz. Köşede ışınlanıyor diyor ve bizi bir yere attı. Özel server dedi. Kullanıcı adını aldık. Sana Robux'unu en kısa sürede vereceğiz. Gruba katılmanız zorunludur. İşlemler siz katıldıktan sonra başlayacak. Dikkat, Game Pass'iniz 50 Robux'un üstündeyse satın alınmaz. Burada diyor ki bir tane gruba girmeniz gerekiyor. O biz oyunun açıklamasındaki adamların verdiği gruba girmenizi istiyor. Ondan sonra 50 Robux'u bir tane Game Pass açmanızı istiyor ve oynadığınız için teşekkürler diyor. O zaman herhalde çıkabiliriz. Şöyle oyunun açıklamaya girdiğimizde bu şekilde gruba katılmanız zorunludur ve işlemler bu gruba girdiğinizde başlayacaktır diyor. 43.000 kişi var bu şekilde bir grup. O zaman hemen katılmış olduk. Bakalım Robux gelecek mi zamanla. Demiş ki şu an aşırı yoğunluk var, Robux almanız uzun sürebilir demiş. Şimdi Game Pass nasıl açacağız ona bakalım. Evet, bakın benim şekilde tişörtlerim var ama herhalde Game Pass istiyor. Game Pass'in olması gerekiyor. Garantiye alın, Game Pass yapın. Evet, mesela benim şekilde eski bir tane oyunum vardı ve bu oyunun Game Pass'lerinde bu şekilde Game Pass'ler eklemiştim. Game Pass nasıl ekleniyor bilmiyorsanız ilk önce bir tane oyun açmanız gerekiyor ve o oyunun mağaza kısmına girip buradan artıya basarak bu şekilde bir tane resim ekleyip işte miktar girip tamam diyorsunuz ve bu şekilde Game Pass oluşturuyorsunuz. Bakalım Robux'umuz gelecek mi, neler olacak birlikte göreceğiz. Evet, video bu kadardı. Bu videoda Robux verdiğini söyleyen oyunu inceledik. Eğer Robux gelirse bunu bilgilendirici bir tane yeni bir videoda çekebilirim. Oyunun linki açıklamada olacak. Oyunla hiçbir bağlantım yok. Eğer isterseniz deneyebilirsiniz. Video bu kadar da bu tarz videoların devamı için like atmayı ve yeni videolardan da anında haberdar olmak için abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yeni videolar görüşmek üzere. Bay bay.